Merhabalar. Bu videoda sizlere Logo B iki B bir elli üç versiyonu ile birlikte sunulan yeni bir özelliği tanıtmak istiyoruz. Logo B iki B mobil uygulamasına eklenen Asorti desteği sayesinde web uygulamamızda olduğu gibi asortili ürün seçimlerini kolayca yapabilir, sipariş oluşturabilirsiniz. Asorti ürünümüzü ürün arama ekranı üzerinden sorgulayarak işlemlerimize başlayalım. Arama bölümüne ürünün açıklama bilgisini yazarak ara butonuna tıklayalım. Ürünümüz ekranda listelendi. Seç butonuna tıklayarak ürün detayını görüntüleyelim. Ürünümüz hem bir varyant hem de bir asorti seçimi içerdiği için ilk olarak varyant seçimi yapmamız gerekmektedir. Varyant seçimini yapalım. Ardından asorti seçeneklerini görüntülemek üzere ilgili butona tıklayalım. Asorti seçeneklerimiz ekranda listelendi. Seçimimizi yapalım. Ardından miktar bilgisi girerek ürünümüzü sepete ekleyelim. Ürünümüz sepete eklendi. Şimdi sepet ekranına geçerek eklediğimiz ürünleri detaylıca görüntüleyelim. Sepetim ekranında sipariş kalemleri sekmesine geldiğimizde ürünümüz ekranda listelenecektir. İlgili ekranda ürünün kodu, tanımı, varyant seçimi, asorti seçimi, miktar bilgisi, birim fiyat ve toplam satır tutarı bilgisi yer almaktadır. Sipariş özeti bölümünde ise ilgili sepetin toplam tutarı yer alır. Sipariş ver butonuna tıklayarak siparişimizi oluşturalım. Siparişimiz başarıyla oluşturuldu ve onaya gönderildi. Logo B iki B'nin bir elli üç versiyonu ile birlikte sunulan asorti desteği sayesinde asortili ürünlerinizi de mobil uygulama üzerinden hızlı ve kolay bir şekilde sipariş verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.